Tamam, gidelim.
İki kişiler şu taksiye bindiler.
Bak, plakayı sökmüş.
Takip et.
Evet. Keşke gelmeseydik. Teşekkür ederim profesör. Size iyi geceler. Üniversite profesör. Baba gibi. Çok iyi adam. Senin kardeşi çok üzgün ben. Sen gel buraya diyor.
Zaman alacak.
Kaç zaman?
Bilmiyorum. Haftalar, aylar.
Hayır.
Oraya dalıp kardeşini çıkaracak halimiz yok. Bir şeyler bulmamız lazım. Dayanıklı olman lazım.
Ben olur. Ben dayanıklı.
Biliyorum. Sen...
Ne oldu? Ne oldu?
Abi! Abi kaçıyorlar!
Bin, bin, bin!
Neresi gidecek? Neresi? Polis yok. Kime gidecek?
Bardağı unutma.
Ne?
Bir tane daha alır mısın diyor. Sağır dilsizdir. Ama bir paşa çayı yapar üstüne yoktur. Öyle değil mi Mirza?
Bir yanlışlık olmasın diye geldim ben şey arabada.
Bir yanlışlık yok. Silahını temizliyordun. Öyle değil mi?
Evet.
Favorilerin uzamış. Sakalda bir hali yola koymak lazım. Ne dersin?
Benim işim var, teşekkürler.
Kuş yuvası olmuş saçların. Senin on dakikan benim makasım Mirza'nın da çayı var. İnsanların çoğu güzel görünmeye değil, şu lanet şehirden sığınmaya gelirlermiş berbere. Saç kestirmeye değil, nefes almaya. Bir yerde okudum.
Adem.
Hadi be, hadi, hadi.
Duracak birazdan.
Niye abi?
Dumanı görmüyor musun?
Geldik.
Nereye?
Hadi.
Adem ne oldu?
Abi kızın izini bulmuşlar. Eve geldiler.
Karakola götür.
Alırlar oradan.
Bir otele bırak, cebine para bir şeyler koyalım.
Abi yardım edeceğim dedim. Söz verdim Arif abi.
Arif kimmiş?
Ee, yok bir şey hanım, sen yat uyu. Olmaz Adem. Başka yere götür.
Abi başka yer olsa buraya gelir miyim?
Arif? Adem? Hayrola?
Ee, yok bir şey Şükran. Karım kızım içeride Adem. Burada olmaz.
Anne! Ne olmuş?
Kapıya vurup kaçmışlar, yat sen. Arif dedim sana. Bir gün bu çocuk...
Tamam Şükran. Çocuğum var Adem.
Affedersin abi. Kapatın siz kapıyı.
İçeri girin siz. İçeri girin siz. Arif abin halleder.
Yavaşla.
Adem abi. Hoş geldin. Çay yapayım mı?
Abla sen Şule'yi yukarı çıkar istersen.
Yürü kızım.
Annem babam nerede?
Yürü.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bir adamla kadın. Gördün mü demin amca?
Ha, ben de ona çıktım dışarı. Bir araba sesi duydum arkada.
Kimseyi gördün mü başka?
Yok. Birileri koşuyorlardı.
Nereye koşuşturuyorlardı amca?
O tarafa. İyi akşamlar.
Amca.
Buyurun.
Bahçe kapın açık kalmış.
Ben açmıştım kapıyı ver.
Hep bu saatlerde açık mı bırakırsın? Güvenli mi?
Burası emniyetli muhittir.
Amca.
Buyur.
Benim boğazım biraz kurudu. Bir su verir misin amca?
Geçenlerde bir gazetede okudum. Gece yarısı üç beş hırsız bir eve girmeye çalışmış.
Hırsız mı diyorsun sen bana?
Yaşlı bir adam çocuklarıyla evde oturuyor. Adamlar silahlı. Para istiyorlarmış. Yaşlı adam tek başına evi koruyor.
Ne olmuş? Yaşlı adam hepsini haklamış mı?
Yok. Adamı vurmuşlar. Ölmüş. Ama hırsızları eve sokmamış. Zaten evde de değerli bir şey yokmuş.
Boşu boşuna ölmüş yani.
Ailesini korumak için ölmüş. Yani gazetede öyle diyor.
Evde kimse yok diyorsun.
Ailem var.
Ben... Amca seni tanıyorum bir yerden.
Doğrudur. Bizim oralarda kırpıldıysan berberim ben.
Arif abi ben şimdi sana ne desem az yani. Biz çıkarız zaten bir on dakikaya. Arka kapıdan falan.
Adın ne kızım senin? Türkçe anlıyor musun?
Eva.
Şükran. Şükran. Çarşaf ve yorgan getir. Adem'le Eva gece burada kalacaklar. Aldık başımıza bir iş bakalım.